Ne bu?
Efendim kendisi borla çalışan bir hidrojen motorüdür.
Ya hangi kanaldansınız siz?
Star TV.
Şaka mı bu da?
Evet.
Ya ülke durdu durdu, hobi olsun diye motor yapmaya karar verdi. Nereden çaldınız bunu?
Bir dakika kardeşim, ne çalması? Çalmak malmak yok ya, nereden çıktı çal?
Siz mi yaptınız?
Hayır efendim. Emekli yüksek makine mühendisi Tahsin Özdemir ki kendisi bizim babamız olur. O yaptı, biz tamamını erdirdik.
Tesisatçı mısınız bir de?
Sokuyu tesisat.
Efendim motoru bağlama işine gelecek olursak, motoru şase bağlant... Şase... Hocam.
Cık mı dedi, cik mi dedi?
Ne diyorsun ya?
Eğer cik dediyse büyük ihtimalle civciv taklidi yapıyordu. Ama eğer cık dediyse kötü, yapmayacağım anlamına gelir. Eğer çık dediyse rezalet.
Ya biz kime neyi anlatıyoruz arkadaş ya? Ya Hilmi gözlüğünü seveyim bir sus bir dinle ya.
Para teklif ettiniz mi adama? Etmediniz tabii. Bana niye önceden haber vermediniz?
Ya Allah aşkına biz sana gelsek, para istesek senden verir miydin?
Tabii ki hayır.
Ha işte.
Bilmiyorum. Buralar duygularım çok karışık. Ama en azından para teklif etmenizi söylerdim. Bana haber vermediniz ki.
Abi para değilmiş derdi ya, bir dinlesene.
İyi. Dinleyeyim o zaman. Evet.
Olmaz, olamaz. Her şey bu kadar doğru olamaz. Ya bu işte bir bit yeniği var. Dün programdan sonra Tesisatçılar Birliği'nden uyarı aldım. Onlar mı gönderdi sizi? Kumpas mı bu?
Hocam motor çalışıyor. Yakıt işini de hallettik. Geriye bir tek motoru araba iskeletine bağlama işi kaldı. Onun için de size güvendik geldik.
Ben yapamam. Bunun için ekip lazım, zaman lazım. Bunların ikisi de bende yok.
Yapılamaz mı peki?
Yapılır. Bu işi bir kişi yapar. Eski üstadlardan. Ha, bilmiyorum, bir sormak lazım.
Hacı şimdi biz buraya kadar geldik yani. Sonuçta sen bize bu muhterem zatın telefon numarasıdır ne bileyim bir ismini falan versen yani.
Ya bu adam motorlu taşıtlarda bir numara.
Allah Allah.
Tek geçer. Deneysel de çalışıyor ama uzun bir zamandır inzivaya çekildi.
Kim? Amma gerilim yaptınız ya. Kimmiş? Lan ben miymişim yoksa? Öyle özelliklerim mi varmış benim? Allah Allah.
Sezai Usta.
Kim?
Sezai Usta.
Kim?
Sezai Usta.
Kimmiş?
Sezai Usta.
Sezai Usta. Ma yap. Hacı şunu bir alayım ben. Şimdi bu bildiğin kilim adamı mıymış?
Kilim adamımı ver bakayım şuna, bir halıcı gözüyle bakayım. Yemin ediyorum santimetre karesinde 15.000 ilmik var. Adam, adam.
Sezai Usta. Şşş. Sezai Usta. Alo. Sezai.
Gittim, gittim. Ne var lan, ne var? Ne var oğlum, ne var ya? Rahatsız etmeyin dedik ya çalışırken.
Yemek getirdik usta, rahatsız etmek falan yok. Sıcak sıcak pide.
İntikam soğuk, pide sıcak yenir. Kill Bill Volüm 2. Hadi bakalım afiyet olsun. Nasıl gidiyor? Hayırlı akşamlar yenge.
Siz benim dehamdan şüphe mi ediyorsunuz lan? Öyle bir şey varsa söyleyin, bırakayım motorla uğraşmayı.
Olur mu öyle şey usta? Mutlaka sen en güzelini bilirsin de. Sen bir gün dedin, gün bitti. Haftaya kesin dedin, hafta geçti gitti. Yani göstermiyorsun da biz görmek istiyoruz. Gerildik biraz.
Vallahi seni bekliyoruz Sezai. Yiğit'le konuştuk. Gençler diyor birazcık acele etmemiz gerekiyor. Yaz bitmeden bunun haberini mutlaka yapmamız lazım diyor. Ekim'de anlaşmayı imzalarsak Ocak ayı gibi de işte motorun lansmanını yapacakmışız. Yani işin özü senin anlayacaksın. Olursa Ekim'e kadar, olmazsa... Heh.
Gençler, sanatta acele olmaz be oğlum. William Shakespeare'e acele ettiğin olmadı diye hala meşhur adam. Gerçi telifini alamıyor garibim. Notele tasdiklettirmemiş lan. Dünyanın en büyük şairisin, muhasebeli işin olmamış Kamil. Hadi geçtim onu. Bir Leonardo DiCaprio'nun Mona Lisa'yı çizerken kapısına gelen oldu mu acaba acele et diye?
Da Vinci lan.
Ne Vinci?
Leonardo da Vinci.
Kaplumbağa, kaplumbağa. Fıkra mı anlatıyorsun abi? Zamanı mı şimdi?
Oyalıyorsunuz beni, lafa tutuyorsunuz, ilham perilerim kaçıyor, sonra yengenizi çağırmak durumunda kalıyorum. Yapmayın, yapmayın. İş bitince çağıracağım ben zaten sizi. Yapmayın be oğlum.
Hadi abi, hadi.
Yalnız fıkra değildi o. Cehaletin şamar olup yüzüne çarpma haliydi pis cahil.
Hadi abi, hadi.
Kimlerle takılıyorum ben ya?
Hava ne kadar basık ya, ne kadar basık bir hava var ya. Ne kadar basık hava.
Allah Allah, gitti gene.
Hazırsan seni geçmişte bir yolculuğa çıkaracağım.
Çıkar lan.
Tamam, 5 yaşına götüreceğim seni.
Değil mi? 5 yaşına götür amına koyayım. Babam öleli 3 ay olmuş. Yüzleşmediğim kaç tane travmam var. Sen beni çocukluğuma götür. Bu mu yani bilinçaltı?
Sana ne lan? Sana ne? Ben 5 yaşına götüreceğim.
Sen beni askerliğe götür. Hatta sen beni liseye götür. Orası daha fenaydı.
Hayır arkadaşım, 5 yaşına gideceğiz.
Arkadaş tutturdu ya. Kısa mesafe götürmeyen taksici gibi. Bu nasıl bilinçaltı? Bu ne lan? Gelmiyorum lan.
Gelmiyorum ne lan?
O elini çek, o elini.
Çekmezsem ne olur oğlum?
Çek diyor oğlum sen elini. Elini çek, elini çek.
Bırak beni, bırak.
Seni boğarım seni.
Ne yapıyorsun oğlum? Kime güveniyorsun lan sen?
Sen bunu hangi ara giydin lan?
Ya bir ara gezmeye çıkmıştım. Giydim işte. Tamam. Bırak tamam. Arkadaş insan bilinçaltıyla böyle yaka paça dövüşür mü ya? Sen nasıl bir insansın Ali? Sonra da bilinçaltı niye Sezai?
Ya tamam işte sen de şey yapma, birazcık abarttın evet. Büyük tepki verdin tamam.
Ya tamam ya tamam. Gidiyorum ben. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? İnsanın bilinçaltı kendine küser mi oğlum? Tamam lan 5 yaşına gidek. Beylikdüzü'ne gitmem. Başka nereye istersen giderim.
Ben seni 5 yaşına götürmeyeceğim. Aslında yapmayacaktım da bunu. Gel bakalım.
Buraya niye geldik şimdi biz?
Karını aldatmaya karar verdiğin gündeyiz Ali.
İşte bugüne kadar hayatımda hiçbir kadın benimle ilgilenmemişti. Evlendim, 3 ay sonra bir kadın bana gülümsedi. Hanımefendi, buranın neyi meşhur acaba? Adım gibi de biliyorum ha. Hiçbir şey meşhur değil anasını satayım.
Bilmem ki, menemeni diyorlar ama.
İşte şimdiki aklım olsaydı basıp giderdim. Öyle mi Ali Özdemir? Gider miydin? Daha ilk soruda her şeyin boka saracağını bilmiyor muydun yani? Bilsem ne yapayım? Sen var ya, hayatımda gördüğüm en büyük yalancısın lan. Bütün büyük yalanlarını da kendine söylüyorsun. Vallahi şu an arkadaşın kendisiyle polemiğe girmek istemiyorum. Basıp gidebilir miyiz lütfen? Zaten sıkıntıya geldim mi hemen kaç amına koyayım. Hemen kaç. Babam senin şu halini görse var ya. Babamı karıştırma bak. Kendisi bir şey göremez. Bu olaydan 6 ay sonra Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Ne? Ölüyor mu babam? Şerefsize bak ya. Kendi hayatımdan bana spoiler veriyor. Şerefsiz sensin lan. Şerefsiz. Ağzını bozma, siktir git. Seninle muhatap olmak istemiyorum. Sen git karını aldat. Hayatını mahvet. Zaten motor işini de beceremiyorsun. Yüzüne gözüne bulaştırıyorsun her şeyi. Beş parasız, babasız, karısız kalıyorsun. Kendi evinde sığıntı oluyorsun. Senden nefret ediyorum lan. Allah senin belanı versin köpek. Sağ koluma vurma. Uyuşup ağrıyor. Lan.
Aa, kafam! Ne vuruyor oğlum? Ay!
Lan bilinçaltımıza vurdun lan. Lan bir dur lan mal. Bir şey oldu mu? Bir şey var mı? Bakışlar burada. Bakışlar burada.
Ben neredeyim? Sen kimsin?
Adam bilinçaltı hafızasını kaybetti. Ha siktir.
Çaktırma lan, vakit kazanıyorum. Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun lan? 3'e kadar sayınca tamam mı? Ne vuruyorsun lan? 1, 2...
Lan!
Dayak yedim ya. Ulan hakikaten dayak yedim ya. İnsan kendi geçmişiyle bu kadar kavgalı olur mu arkadaş?
Vallahi billahi benimle alakası yok. İlk o başlattı.
Bak Ali'ciğim, bu gezi hiç planladığım gibi gitmiyor. Lütfen biraz sağduyu, lütfen ya, lütfen. Şimdi ikinci yere gidiyoruz.
Hayırdır yavrucuğum, apış aranda çıban falan mı çıktı? Yürümen değişti senin.
Bilerek yapıyorum abi. Yürümeyi beceremeyen zengin oynuyorum. Hani hayatı boyunca her yere arabayla gitmiş de yürümeyi unutmuş gibi.
Ya var ya, vur deyince öldürüyorsun be Sezai'ciğim. Bak ben bu kürk meselesine de alışamadım mesela. Resmen siyahi rapçilere döndük kardeşim. Hele sen artık durumu iyice abarttın. Yüzükler falan yani.
E abi oyladık ya bunu. Kürk mü Arap şeyi kıyafeti mi olsun dedik. Kürke beraber karar verdik ya. Hayvanlara haksızlık olmasın diye de kestiğimiz adağın yününden yaptık ya bunu abi. Gerçi koyun peyniri gibi kokuyor ama olsun boş ver, yakışıyor.
Sezai, müjdemi isterim yavrucuğum.
Hı. Ne oldu?
Takip ediliyoruz. Ya düşünsene, zengin olduğumu hissettiğim en özel an bu. Ya bir yan kesici tarafından takip ediliyoruz Sezai.
Abi bırak şunun yüzünü gözünü ağzını bir daha atayım geleyim ya.
Ya hala fakir gibi düşünüyorsun. Yürü, yürü, yürü bakayım. Bu işin özel yöntemleri var. Ben bu işi zenginlere has yöntemlerle halledeceğim Sezai. Sen gir bakayım şu aralığa. Gir, gir. Kap Sezai. <laughs> Abi pezevenk, adam bir kap almaz mı şu telefona ya? Kaç kere düşürmüş, her tarafı ezikmiş. Aplikasyonların tamamı ücretsiz. Bana bak, telefonun şarjı da low battery. Herif zır fakirmiş be Sezai.
Abi cüzdanından da elektrik faturasıyla doğalgaz faturası çıktı. Aha kupon yapmış. Ne oynamış? Galatasaray'a alt oynamış.
<laughs> Ya Ümit fakirin ekmeği be Sezai, ne yapacaksın? Hadi olay yerinden uzaklaşalım.
I have a dream. Bir hayalim var. İnşallah Sezai'nin anısına yaptırdığım bu heykel tutar da küçük biblolar üretip milyonlar kazanırım.
Kardeş, al bakalım senin emanetleri getirdik. Metin abi sen de adamcağıza bir şeyler söylesene, ayıp.
Ne diyeyim lan?
Komplima, komplima.
Ya banyo yapınca saçların ne güzel olmuş. Hep böyle yap ha. Al bu da telefonun. %100 şarjlı.
Eyvallah.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, bunları almak bizim için hiç kolay olmadı. Kardeşimle beraber Şerif abiden bunları alabilmek için kendisinin hamamda bir hafta boyunca anadan üryan gezmesine izin verdik.
Bundan büyük bir fedakarlık da olamaz zaten. Kardeş al, yoldan geldin açsındır. Waffle ye. Hilmi zorla aldırttı.
Lan ölmeden önce son bir dileğiniz olsaydı ne dilerdiniz?
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi bu ya? Madem sordun söyleyeyim. Kate Upton'la uzayda yer çekimi olmayan bir uyduda dünyayı karşıma alıp böyle hüplete hüplete bir çay içmek isterdim açıkçası.
Az.
Ya öyle değil. Adam akıllı makul bir dileğiniz olsaydı ne dilerdiniz?
İşte hüplete hüplete.
Abisi, sen şimdi böyle pat diye sorunca tabii şey yaptık, biz de bir yapıştık kaldık. Vallahi bir eksiğimiz yok aslında yani. Bizim sevdiğimiz kadınlar var. Bizi seven kadınlar var. İnanabiliyor musun? Ben inanamıyorum hala yani. İşte bir de anacığızım sağlıklı bir şekilde hayırlısıyla kardeşimizi doğursun. Başka ne isteyeyim Allah'tan ben ya?
Madem bir mucize olmuş, ananız bu yaşta hamile kalmış, varsın bir mucize daha olsun. Kardeşiniz doğana kadar gidin gününüzü gün edin.
Vallahi dediğinden hiçbir şey anlamadım ama Allah razı olsun. Sen de gününü gün et.
Bu heykeli yaparken nelere dikkat ettim? Güzel soru. Öncelikle ucuza gelsin diye malzemeden çaldım. Sonrasında da Sezai'nin hayallerini çaldım. Sezai hep dişlerini yaptırmak isterdi. Kişisel sohbetlerimizde saç ektirmek istediğinden ve o saçlarını uzatıp rasta yaptırma arzusundan bahsetmişti bana. Hatta bir gün yakışacağını bilsem ki biliyorum gözlere mavi lens taktırmak istiyorum abi demişti bana. Rahmetli bana abi diyordu. Neyse, neyse, neyse. Bu eserimde size gerçek Sezai değil, hayalindeki Sezai'yi gözler önüne sereceğim. İşte hayalindeki Sezai. Muchas gracias.
Ay bu ne? Ay Ahmet Kural yapacağım diye yola çıkmış. Mumcu Onur yapmış. Ay korktum vallahi. Ay altıma işedim korkudan. Ay.
Anne, ya sen gerçekten altına işemişsin.
Suyum geldi. Ben doğuruyorum galiba.
Dostlar, yetişin!
Ay, Ay doğuruyor.
Yetişin, anam doğuruyor.
Ne? Doğuruyor mu? Allah'tan başka bir şey dileseydim ya lan.
Yetişin, açılın şöyle açılın.
Acele edin.
Ah, ah.
Burundan al, ağızdan ver, ağızdan al, burundan ver. Şaşırt vücudu, şaşırt vücudu.
Keşke dileseydin.
Yakala. Lan götürmeyecek misiniz onu?
Acelemiz var, uğraşamayız aranızda.
Allah Allah, Hadi hadi, ver, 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 ver.
Hadi hadi.
Gel. Gel, gel, gel. Arkadaşım, Hekim Bey nerede? Anamız doğuracak, çok acil.
Vallahi hastanede bir tane doktor var. O da ben işe girdim gireli buradan hiç geçmedi. Halle kuyruklu yıldızı gibi 75-76 yılda bir geçiyormuş.
Ulan bana ne nereden ne zaman geçtiğinden, nerede bulabiliriz bari onu söyle.
Arkadaşım bahane artistlik yapıyor. 9 aydır hamile olan kadını son dakika yumurta ağzına gelince getiriyor. Yumurta ağzına gelince benzetmesi de birebir oturdu ha.
Ulan inşallah Divri'de senden bir tane vardır ha. Abi yürü bulalım şu doktoru.
Ana hekim bakmaya gidiyoruz.
Doğurmayacağım lan ben. İyiyim ben, istemiyorum. Ben bunları hamileyken 2 kere taş düşürdüm. Bu belki bir işaretti ama ben mesajı alamadım. Bunları doğurdum, taşı düşürdüm. Keşke bunları düşürüp taşı doğursaydım.
Keşke ya. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar var ya, doğacak Sabi'nin rızkına da göz dikerler. Gel biz seninle bir sponsorluk anlaşması yapalım. Doğacak çocuğun adının önüne 5 yıllığına Büyük Hilmi getirelim. Hem çocuğun masraflarını karşılar, sevap alırım. Hem reklamım olur, hem de yardımım altında ezilmemiş olursunuz. Böylece herkes kazanmış olur. Yalnız sözleşmeye opsiyon koyarım. Çocuk bunlar gibi salak olmazsa uzatırım sözleşmeyi. Teklifimi iyice değerlendir, acele etme. Bir de böyle düşün. Ya sen ne bekliyorsun hala? Hadi hadi çabuk. Çabuk. Doğumhane nerede? Burada. Onu da mı ben öğreteceğim sana? Çabuk.
Hastaları almaya başla. Hızlıca bakalım. Daha gidilecek bir sürü servis var.
Peki efendim.
Yine mi sen lan?
Beni göğüs hastalıkları hastanesine sevk et doktor.
Arkadaşım seninki öyle bir hastalık değil. Psikiyatriye falan görün. Sen sapıksın. Orası da zannettiğin gibi bir hastane değil zaten. Çık git şuradan.
Ulan memleketteki tek doktor sensin ya. Şımarıyorsun. Böyle bir iki tane daha doktor gelse ya. O zaman ben seni göreceğim nasıl yazıyorsun o sevki.
Nasıl yaz? Çık. Hayırdır Rahmi abi?
Ya geçen gün bizim hanıma bir melhem vermişsin yatarken Rahmi'nin ağzına sür diye. Benim ağzımı mahvetti bu. Mümkünse değiştirelim bu melhemi. Başka bir şey yazalım.
Hep mi beni bulur ya? Bir uzak durun benden. Gözünüzü seveyim. Bir uzak durun. Bir uzak durun benden.
Ya abi götüyle iş yapan adamı gördüm de götüyle kalp kazananını ilk defa görüyorum ya.
Metin Kumpas! Buyurun buyurun, arkadaşlarınız da buradaymış zaten. Geçin. Buyurun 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 sırayla alın. Buyurun buyurun, hepinizi görelim. Göz teması kuralım beyler. Evet. Buyurun meramınızı alayım.
Ali Özdemir, Metin Özdemir, konuşmamız lazım.
Abi. Lerim. Size konuşmayın diyen mi oldu? Konuşun ama kendi aranızda konuşun ya. Fakat goy goy yapmayın. O ayrı. Zaten ben artık kimseyle konuşmak istemiyorum. Metin sen istiyor musun abisi?
Bu zaten son konuşmamız. Sizi tanık koruma programından çıkartıyoruz. Deşifre oldunuz. Artık Divri'deki işiniz bitti.
Yemin et. Divri'den gidiyoruz mu lan? <laughs> Divri'den gidiyoruz mu?
Mahallenize, evlerinize geri dönüyorsunuz. Proje iptal edilmiş gibi görünecek. Borla çalışan motoru sanki başarısız bir projeymiş gibi lanse edeceğiz. Böylelikle peşinizi bırakacaklar. Hepinizin iyiliği için en doğrusu bu.
İstanbul yolları, İstanbul yolları.
Etrafında bok getiriyor. Buraları da temizletelim bir.
Sezai! Ölmemiş. Yaşıyor.
Bu dişleri nerede olsa tanırım.
Bu o!
Lan Sezai abinin yaşamasına sen niye bayılıyorsun?
Doğru söylüyor. Asıl benim bayılmam lazım.
Feyza, Hilmi çok şaşkın.
Hilmi Bey vallahi ben de çok şaşkınım. Sezai abi yaşıyor.
Ona değil, dişi köpek. Abin heykeli kırdı ve hala benden özür dilemedi.
Baba! Duraydım burada böyle. Açaydım kollarımı iki yana. Gelme diyeydim. Gelme Halil, gelme diyeydim.
Sezai, herkes bize bakıyor.
Gelmesi de o vakit. Ağzınız diliniz kopaydı getirmeyeydiniz. Sizin yüzünüzden, sizin yüzünüzden.
Sezai, kardeşim, kardeşim.
Sizin yüzünüzden.
Abi yakın geçin şu adamı. Yıkmazsanız kafanızı kırarım sizin.
Kızım geri zekalı mısın sen? Hı?
Biz niye yıkalım? Oğlu yıksın. Halil, Sezai, Paracıkoğlu.
Lan yıkmazsan baban ömrü billah düzelmez. Yık geç.
Sezai Efendi! Oğlun geliyor. Durdur durdurabilirsin.
Baba geliyorum baba. Baba.
Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden! Hepinizden nefret ediyorum.
Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden, hepinizden nefret ediyorum.
Hayırdır kardeşim? Nedir bu nefret? Nedir bu kin?
Bizim en büyük düşmanımız kim abi?
Nefsimiz.
Ha, o benim vücudumdaki en sevdiğim şey. Nefsimin kölesiyim. Onu köreltecek her şeyin de düşmanıyım. Bu dışarıdaki mahalleli, özellikle Metin'le Ali.
Ne yamuk yapabilir bize o yamuklar ya?
Bizim gibi petrol zenginlerin en büyük düşmanı bunlar gibi müptezel mucitler. Biz petrolümüze yeni kavuşmuşken onlar benzini bitirmeye çalışıyor.
Yo, buna izin veremeyiz.
Cinnah. Vermeyeceğiz de zaten. Bu borcularla petrolcülerin savaşı olacak.
O halde.
Seyirciler hazır mıyız?
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.